Umarım. Ama pes etmeyeceğim. Ne olursa olsun. Onlar uyuduğunda tekrar içeri girip kızlarımı arayacağım. Çantalarımızı hazırladık. Şimdi hazırız ve çıkabiliriz. Burada kimse yok. Hadi hızlı ol. Bu iki kız da kim? Ve niye bu saatte yetimhaneden çıktılar? Kim izin verdi bunlara? Yoksa kaçtılar mı? Kaçmış olabilirler. Bilmiyorum. Her neyse. Bana ne be? Hadi. Hızlı ol gece. Ya hızlıyım zaten ama yoruldum. Kim bu kızlar? Bu saatte ne işleri var dışarıda? Her neyse, benim için önemli olan benim işimdir tabii ki. Bu kadar kolay olmamalıydı. <laughs> Şimdi nereye gideceğiz Güneş? Bilmiyorum gece. Önümüzde deniz var. Nasıl geçeceğiz buradan? Başka yere gidelim o zaman. Hayır ya, ben çok yoruldum. Biraz dinlenelim burada. Oo! Bizim bugün misafirlerimiz mi varmış? Sen kimsin? Merak etmeyin, ben iyi birisiyim. Gidecek bir yeriniz yok değil mi? İsterseniz benimle gelebilirsiniz. Hayır abi, gerek yok. İsteğinizle mi gelirsiniz yoksa zorla mı? İstemiyoruz. Git buradan. Tamam, zorla olsun o zaman. Gel, ben sana göstereyim zoru. İyi misiniz kızlar? İyiyiz. Çok teşekkürler abla. İyiyiz. Yardım ettiğin için sağ ol abla. Bir dakika. Sen yetimhanedeki hırsız değil misin? Aa, evet o. Sakin olun. Ben hırsız değilim kızlar. Gece dışarıdayken sizi gördüm. Şu iki küçük kızın akşam akşam başına bir şey gelir diye korkup sizi korumak amaçlı peşinizden geldim. O zaman niye yetimhanenin yanındaydın? Aslında benim iki tane kızım var. Bebekken onları o yetimhaneye bırakmıştım.
Bugün de onları görmeye geldim. Güneş ve geceyi. Ne? Güneş ve gece mi? Aa, evet. Siz onları tanıyor musunuz? Evet. Çünkü biz güneş ve geceyiz. Ne? Nasıl ya? Ben geceyim, bense güneş. Gözlerime inanamıyorum. Siz benim kızlarımsınız. Sizi çok özledim bir tanelerim benim. Özür dilerim sizi bıraktığım için. Ama gerçekten zorundaydım. Her neyse, hemen yurt dışına kaçmalıyız. Burada bir saniye dahi kalamayız. Ama niye? Sonra anlatırım. Ben sizi bulduğuma daha inanamıyorum. Benden de bir daha gitmenizi istemiyorum. Hadi kızlar. Tamam o zaman anneciğim. Anneciğim, yüzünüze ne olmuş? Anne, bizi yetimhanede dövüyorlardı. O yüzden. Ay, kurban olurum ben size. Biz hayatımızda çok zorluklar çektik. Ama artık hepsini geride bıraktık. Yeni hayatımıza hazır mıyız? Hazırız! Oha! Ne bu benim duyduğum şimdi? Olamaz. Ben hemen gidip ustama haber vermeliyim. Ustam! Ustam! Yetişin ustam! Ne oldu? Ne var? Gonca nerede? Gonca bizden çok büyük bir şey saklıyor. Gonca! Efendim ustam, ne oldu? Ne bu elindeki Gonca? Bu şey, bebeklerimin ilk doğduklarındaki fotoğrafları. Onları çok özledim. Bugün onların doğum günüydü ama onlar yoklar. Gerçekten mi? Ama Berra öyle demiyordu. Seni konuşurken duymuş. Sen çocukların yaşadığını ve onların şu anda yetimhanede olduğunu söylemişsin. Yoksa Berra yalan mı söylüyor? Ne? Beni mi duymuş? Ne zaman? Ne zaman duymuş? Ben öyle bir şey demedim ki. Zaten... Aa, nasıl ya? Duydu mu acaba? Kesin Berra yalan söylüyordur. Berra, niye yalan söylüyorsun ha? Hayır, yalan söylemiyorum. Ben seni duydum bir kere.
Bak Goncacığım, seni son kez uyarıyorum. Bize doğruları söyle. Ya da sen bilirsin. Çocuklarının nerede olduğunu bulup çocuklarını alırım. Sonuçta bu benim işime gelir. Hayır, hayır, bekle. Lütfen bekle. Onlara zarar verme. Lütfen zarar verme çocuklarıma. Demek Berra doğru söylüyordu. Şimdi sen de onaylıyorsun. Heh. Hadi tutuklayın bakalım. Çocukların yerini söyleyecek mi, söylemeyecek mi? Hayır! Berra, Berat, gidin getirin onu bana. Tamam ustam. Buradan uzaklaşmalıyım hemen. Taksi yok mu burada ya? Gonca orada. Taksi, taksi. Durdu. Nereye gideceksiniz efendim? Siz hızlı sürün şimdi. Ben söylerim sonra. Çok şükür kaçabildim onlardan. Yetimhaneye gidelim lütfen. Evet, burası. Çok teşekkür ederim. <laughs> Anneniz geldi çocuklarım benim. İçeri girince kimseye onların annesi olduğumu söylemeyeceğim ki olay çıkmasın. Zaten onları buradan kaçıracağım. İlk önce üstümü değiştirip maske takayım ki kimse beni görmesin, fark etmesin, tanımasın. Uf, uykum da gelmiyor ki. Bir de çok açım. Ben bir güneşi uyandırayım, birlikte yemek yeriz. Güneş, Güneş, ben geldim. Güneş, Güneş, Güneş. Kalksana be. Kalk. Güneş. <gasps> Ne oldu? Ne var gece? Ne istiyorsun? Bırak uyuyayım ya. Ya uyuma, kalk. Yemek yiyelim. Çok açım ben. Ben ne yapayım? Yemek mi yapayım sana? Bir git ya, senle uğraşamam. Hayır, öyle değil. Gel benimle. Mutfağa gidip gizlice yemek alalım. Öğretmenler fark etmeden. Korkak şey seni. Neyse, gelirim ben seninle. Teşekkür ederim canım kardeşim. Yavaş yavaş yürü.
Kötü öğretmen de buradaymış. Şşş, sus, uyanmasın. Merak etme sen, uyanmaz. Tamam o zaman, ben biraz fazla yemek alıp saklayayım. Çünkü bazen bize yemek vermiyorlar. Aç kalıyoruz. Şimdi içeri girmeye hazırım. Yemekleri aldığımıza göre odamıza gidebiliriz. Ay! Oha! Hırsız! Gir içeri gir. Ne yapacağız şimdi? Hırsız var. Ya bizi kaçırıp zarar verebilir ya da arkadaşlarımıza. Ne yapacağız biz? O kötü öğretmenimizi uyandırmaktan başka seçeneğimiz yok. Ne? Hayır olmaz. Öğretmenimiz yemek çaldığımızı öğrenirse bizi gebertir. Yemekleri bırakıp onu uyandıralım ve burada bir hırsız olduğunu söyleyelim. Peki. Öğretmenim. Oldu. Ne var gene? Bir dakika. Sizin ne işiniz var burada? Bu saatte niye uyanıksınız ha? Öğretmenim yetişin. Burada bir hırsız var. Ne? Evet. Kesin bana yalan söylüyorsunuzdur. Zaten ilk yapışınız değil bu. Öğretmenim kendi gözlerimizle gördük. Ben bir bakayım. Eğer yalan söylediğinizi öğrenirsem sonunuz hiç iyi olmayacak. Sesler geliyor. Sanırım uyandılar. Hemen saklanmalıyım. Saklanmak için iyi bir yer. Aradık. Hiçbir şey bulamadık. Kesin siz bana yalan söylüyordunuz. Ben sizi affetmeyeceğim bu kez. Çok kötü bir ceza alacaksınız. Hadi gelin. Öğretmenim, yemin ederim ki benle kardeşim Güneş ile kendi gözlerimizle gördük hırsızı. Evet öğretmenim, bence o seslerimizi duyduğunda kaçtı. Lütfen bizi dövmeyin, lütfen. Kesin sesinizi. Gelin benimle. Yeterli bugün. Hadi uyuyun. Ben bıktım ve usandım. Her gün dayak yemekten, ceza almaktan. Evet, haklısın Gece. Yorulduk biz artık. Bence biz yetimhaneden kaçmalıyız. Hayır olmaz. Olur da nasıl olacak? Nereye kaçacağız? Bilmiyorum ama kaçmalıyız. Ha olur da kaçacaksak şimdi kaçalım. <sighs> Kaçabildim. Kimse beni görmemiştir umarım.